Dönerci Lütfi Kol İtalyan turisti boş tabakla şaka yaptı. Yemek yerine boş tabak gören o İtalyan turist neye uğradığını da şaşırdı.
Boş tabağı görünce neye uğradığını şaşırdı. İtalyan turist şaka olduğunu anlayınca ortaya işte bu ilginç görüntüler çıktı.
Yanlış oldu ya. Ben ne diyorum her zaman? Amasya'ya gezin, keyfe gelin, çılgın döneyin, kendinize gelin.
Roberto Lugi geçen yıl Amasya'da yediği dönerin tadını unutamadı.
Bir sene önce de gelmişti daha önce. Tabii ki döner yedim. Çok memnun kalmış. Yine geldi.
Birkaç gün önce eşiyle birlikte yeniden Türkiye'ye gelen Lugi, çılgın dönerci diye bilinen döner ustası Lütfi Kul'un çalıştığı restoranın yolunu tuttu. İtalyan çift İskender sipariş etti ve servisi beklemeye başladı.
Ufak bir şaka yaptım. Çok memnun kaldı şakada.
Çılgın dönerci Lütfi Kul'un onlara bir sürprizi vardı. Önce kadın misafirine yemek tabağını veren döner ustası daha sonra Roberto'nun önüne koyduğu tabağın kapağını açtı. Tabağın boş olduğunu gören İtalyan turist Roberto önce şaşırdı, sonra şakayı beğendiğini söyledi.
Yanlış oldu ya. Önce bayana verdim, normal verdim, İskender verdim. <laughs> Ona da boş tabağı verdim. Adam görünce şaşırdı, güldü müldü, kahkaha attı. Bunu da İtalyan arkadaşım hediye etti.
Boş tabağı alıp misafirinin yemeğini servis eden döner ustası o anları cep telefonuyla görüntüleyip sosyal medyada paylaştı.
İtalya dostum yine bekliyor seni Amasya'ya.